Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Tarzından Barış. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere daha önceden Minecraft Survival serimiz vardı ancak e, nasıl anlatayım, son bir haftadır e, çok bilgisayarımda çok büyük tekniksel sorunlar yaşıyorum arkadaşlar. Yani e, düz, doğru düzgün F P S bile alamıyorum. Bunun sonucunda da bilgisayara format attırdım ve baştan başlayacağız artık. Aynen. Premium hesabımız. Hop. kırk beş F P S, otuz dokuz. Düşük, düşük, düşük. Şu görüş açısını şöyle. Hop. Hadi. Heh, tamam. Tamam abi, şu an elli üç F P S alıyorum. İyi. Ee, şunları alalım. Aynen. <clears throat> Şimdi. Şimdi şu sesleri nasıl ayarlıyorduk? De buradan şöyle yapalım. Tamam abi, çok sesli olmasın. Benim sesimi bastırmayacak şekilde daha uygun olur. Aynen. Şimdi <clears throat> şu şekilde şu çalışma masasını yapıyoruz ve şunları tahtaya dönüştürüyoruz. Hemen şöyle balta yapıyoruz ve şunu da tahtaya dönüştürelim. Hemen şöyle bir tane de kazma yapayım. Bu bir, bu iki, üç, dört. Tamam. Aynen abi, şimdi ee, çok kötü bir yere denk geldik. Ee, kısık sesle konuşmamın sebebi de <laughs> şey, misafirler falan var. Özellikle ev dolu. O yüzden daha kısık sesle konuşmaya çalışıyorum. Sonraki bölümlerde tabii ki de böyle olmayacak. Böyle mal gibi konuşmayacağım. Daha canlı ve daha eğlenceli şeyler olacak. Hatta montajlar bile yapacağım yani. Bayağı komik yerlere montajlar yapabilirim. Aynen, her şey sizin için. A. Yiyecek barımız neden yok?
Bir dakika. Ee, şimdi. Yani neyse, sonra kayıt dışı ayarlarım onu. Acıkmayı verelim. Aynen, bir orman biyomuna bir gelelim. Oradan devam ederiz. Hatta burada direkt çöl biyomu var galiba. Aynen buradan. Burası. Burası. Bakalım. Şimdi belli olacak. Bakalım ileride bir şeyler var. Yani şöyle şuradan gidelim, şu odunları falan toparlayalım. Sonra bir şekilde ayarlarız, buluruz. Hop, hadi. Lan nereye gittim? Neyse boşver. Şu oyunun sesini biraz daha kısayım. Şöyle olsun. Aynen bu şekilde ağaçları toparlayalım arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde de e, yerleşik hayata geçeriz. Maden, maden falan yaparız. E, demir falan buluruz yani. Güzel olaylar yapacağız. İnanıyorum <laughs> bu seride artık. Yani diğer seri zaten sık sık gelmiyordu. E, Euro Truck videoları da gelecek. Bilgisayar format attırdım. E, düzeldi o siyah ekran sorunu. Aynen. Bakalım ilerleyeceğiz. Bu kanala büyük bir hale yapmaya çalışacağım tabii ki de. E, sizlere keyif verebilmek, e, yani keyif verebilmek, izletmek, yani kendinizi beni izlemek için bak bakınmak falan, kanala bakınmak benim ilk amaçlarımdan bir tanesi yani. Saygı ve sevgi çerçevesinde bir kanal olmayı planlıyorum. Aynen. <clears throat> Ee, şu aa, yiyecek sıkıntısı tamam başladı. Şimdi şöyle bir ne yapalım? Bir tane kılıç ayarlayalım. Ayarlamayalım bir dakika. Şöyle yapalım. Bir dakika dur. Lan. Şöyle ben üç tane taş kırayım ben. Yani şu taşları biraz taş, taş, taşları toparlayalım arkadaşlar. Ee, ondan sonra şey yaparız. Ee, şu tahta kazmalardan bilmem nelerden kurtuluruz. Bakalım şimdi. Şu parlaklığı parlak yapalım. İki daha rahat görün. Aynen abi, şimdi şu şekilde kazacağız ve e, materyalleri toparlayacağız. E, taştan ekipmanlar yapacağız. E, şimdi toparla ya, daha hızlı. Şimdi şöyle bir tane kılıç. Şöyle yapalım. Bir. Şöyle iki tane kazma. Hop yetmedi. Şöyle yapalım. Evet, çok yeterlidir. Bir de iki tane balta yapalım. Hatta üç tane yapalım. Yetmeyecek çünkü. Aynen. Şimdi şöyle iki, şu üç. Şöyle şunları bir düzelteyim. Şu ağaçlar gereksiz. Hatta bir tane daha kılıç yapayım ben. <clears throat> Benim sessiz konuşmam çok kötü oldu ya. Şu an <laughs> videonun kötü gittiğini hissediyorum. İyi bir şey değil. Şimdi şöyle bir tane daha kılıç yapalım. Hatta şu şeyi yapmışken bir tane daha kazma yapalım. Fazla kazma göz çıkarmaz.
Hemen şu envanteri bir boşaltayım. Dur şöyle değil. Böyle şöyle atıyoruz. Şunu da şöyle şöyle atalım. Şimdi tamamdır abi. Şu koyunları alacağım. Gel buraya, gel buraya, gel. Hem koyunlar bizim yatak ihtiyacımızı da karşılayacak tabii ki de. Şimdi koyun. Koyun. Aha. Gel buraya. Şöyle şu tarafına geçelim. Suya düşmesini istemiyorum. Hop. Şu ağaçları alma ya. Şimdi abi gidiyoruz buradan. Ee, az önce dediğim gibi zaten orman biyomunu bulacağım. Benim tekne şuradaydı. Aynen abi. Uzak diyarlara yolculuk. Başımıza neler gelecek acaba bu seride ya? Bu seri güzel olacak. Ben inanıyorum. Bu seri bayağı bir devam ettireceğim. Ee, siz bitir dediğiniz zaman da bitireceğim tabii ki de. Sizin isteğinize göre hareket etmeyi düşünüyorum. Şu şeker kamışlarını alabilir miyim? Bunlar lazım olacak çünkü. Hop, neden dönmüyor bu? Lan. Lan geri dön. Lan dursana. Ee, bu şeker kamışları bildiğim kadarıyla bir şeyler falan yapıyormuş bununla. Ee, tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ancak ya biliyordum da unuttum şimdi. Siz bana ne işe yaradığını söylersiniz artık. Arkadaşlar, ona göre ben de onu değerlendiririm. Of of. Ay'a yolculuk. Oo.
Hunger Games falan gelebilir mi bilmiyorum. Hunger Games'te çok iyi değilim arkadaşlar. Onun için yani iyi olmadığım oyunları da çekmek istemiyorum açıkçası. Ee, başka ne diyebilirim? Başka söylenecek bir şey yok. Yani tam oyuna başlarız, ölürüz. Abi bir sürü iş. Abi sen kırıl. Hadi eyvallah. Ee, şimdi şuralardan biraz daha ağaç toplayalım diyeceğim ancak buradaki ağaçlar pek hoş değil. Bu ortam pek hoş değil. Şimdi crafting table almadık. Ben mi görmüyorum. Şimdi şöyle altı üç tane koyuyoruz. Üstte de üç tane yün koyduktan sonra bize bir tane yatak veriyor. Aynen. <clears throat> Bu arada tekrar mesaj geldi. Bakayım. Tamam. Yok bir şey. Aynen abi, şimdi uygun bir yer bulmamız lazım artık. Yani bulmamız gerekiyor. Onun için şöyle bir iki tarafta iskeletonlar var. Hop yavaş lan. Lan. Lan büyücü var orada. Şimdi şöyle tırmanıyoruz abi daha. Arkada daha güzel bir biyom olduğunu düşünüyorum. Ki yanılmışım. Şimdi biraz şey, taş toplamamız gerekiyor ki ocak yapabilelim. Yapabilelim. Cümleye bak sen. Şunları bir hüplet. Burada bir şey var mı? Burada maden var abi. Şöyle şuradan. Aa, bunlar taş değilmiş. Burada demir olduğuna inanıyorum. Abi, aa inek bulduk. Çok iyi. Ulan kaçma.
Şimdi <clears throat> gel lan buraya. Ups. Şimdi e, <laughs> şimdi deyip duruyorum iki saattir. Şu ineği de avlayayım. Sonra şu üst taraftaki yere gireceğim. Yok, az önce çıktığımız yer burası herhalde. Aynen, az önceki yer burası. Ee, abi bir sağa bir sola beynim döndü artık ya. Şimdi <clears throat> altı var bir de burasının. Aa demir. Aa. Bir tane demir buldum. Aha. Abi toparla şunu. Alo, ne ayak? Tuhaf tuhaf sesler falan. Şimdi şu demirleri de toparla abi. Burada bir şey yok. Tamam. Şimdi şey toplamamız gerekiyor. Biraz taş kasalım abi kendimize. Ocak yapmamız gerekiyor. Ki şu etleri pişirmemiz lazım. Ee, yolculuğumuz devam edecek. on yedi taş yetmez, toparla da. Şimdi şuraları falan kaz. Kaz abi, kaz kaz. Enç falan bassak iyi olur aslında. Ki levelimiz yok. Bir leveliz daha. Bir levelin enç ile de ne olur? Bir bok olmaz. Demir kalmış burada. Şimdi aha, orada da inek gördüm. Şimdi şuraya bir kurulalım. Ee, şöyle bir tane de yapacağım. Olmadı, tamam. Üç tane de yeter. Şimdi bunu şöyle beş tane pişirsin. Şunu da hop, orada yine tavşan. Ee, bunları da bunlar pişirsin. Şunları da bunlar pişirebilir abi. Şimdi şuralarda biraz keşfe çıkalım. Ee, inek bulduk. İnekleri falan keselim. Ete ihtiyacımız var. Aa, şurada Şöyle biraz açılacağım. Bakalım neler var. Şöyle çık abi. Şöyle en tepeye çıkayım. Ee, görünüşe bakılırsa şuradan yardıracağız gibi görünüyor. Şurada bir tane maden var. Ee, bakalım. Şu madene bir uğrayalım. Hop. Ya şunu ya. Aa, kömür bulduk. Güzel. Kömür de işe yarayabilir. Bir materyal. Ee, aynen toparla şimdi onları. Ayrıca X P alıyoruz zaten. Lan. Kırılmadı. Oo, burası bayağı derine iniyor. Ay burada bir şey yok. Ben oraya inmem. Hop. Şuradan da kaz. Aynen arkadaşlar, şimdi şu bizim şeyleri kaybetmeyelim de. Demirleri, bilmem neleri, etleri. Aynen. Şu ocakların yanına gideyim ve videomuzu sonlandıralım. Şimdi soru bir. O ocaklar nerede? Aa, orada, tamam. Korktum ben. Aynen, etlerimiz pişmiş. Burada demirlerimiz de olmuş zaten. Hemen şuradan e, bir şey yapmayalım ya. Bunlar kalsın. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Minecraft Survival bölüm iki yarın, yani her gün atmaya çalışacağım. Bunun için kanala abone olup, olup daha sıkı takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bay bay.